Oğlum bir şey diyeceğim yani, hiç eskortla muhabbetim olmadı da eskortu telefonumuza eskort diye mi kaydediyoruz mesela? Lan denizin içine mi yaptınız? Gölün içine mi yaptınız? Akarsuya mı kurdunuz bunu? Bu ne? Surhay bakışla kaydırmaya üşeniyorum. Arkadaşlar hepiniz beşinci bölüme hoş geldiniz. Hatırlıyorsunuz bir önceki videoda inanılmaz bir yılda kalmıştık. Aynı yerden çizgimizi bozmadan devam edeceğiz. Yeni kanallar, yeni kanallar aldık. Kararlar aldım kanalda. Kaydırmaya Üşeniyorum serisine devam ediyorum. Süresini kısalttım, yemek süresini indirdim. Yemek yerken yanında açarsın, kayar kendi kendine otomatik bakarsın ekrana. Ortamı değiştirdim. Biraz bu odada çekim yapayım dedim. Belki yine değiştiririm. Bir de konuk almak gibi bir planım var ilerleyen bölümlerde. Konukların akışlarına bakabiliriz. Konuklarımız tanıdık, konuklarımız tanıdığınız isimler de olabilir. Hiç tanımadığınız şu karşıda bir tane bakkal var mesela. O bakkalı da almak istiyorum buraya. Onun da Instagram akışına bakmak istiyorum.
Öptüren ve dil attıran, götünü öptüren ve dil attıran erkekler varmış.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir video.
Vardır, vardır ovası.
Yapan erkeklerin bir kısmı kendini ulan ben gay olabilir miyim acaba diye düşündürüyor.
Acaba
Düşündürür normaldir.
bu adam kim? Ünlü biri mi?
Ama beyler bu böyle bir şey değil.
Tam olarak nasıl bir şey?
Sanki beyin vücudunuzda bir düğme varmış ve o düğme aşağı indiğinde siz gay olacakmışsınız gibi bir hissiyat
Niye adam giriyor oraya? Öyle hissediyorum ben. Mesela bazen eve iki tane beş litrelik su taşırsam, çok uzun zamandır taşımıyorum ama poşet taşırsam hadi alışverişten dönerken, onu mesela asansöre binerken düğmesini böyle parmağını zorla kaldırıp bastıktan sonra dokuzuncu kattan mesela sıfıra inerken bir beklemem gerekiyorsa benim, ben onu yere koymam. O düğme aşağı iniyormuş gibi hissederim o zaman.
var bedeninizde ve vücudunuzda. Öyle bir algıyla çalışıyorsunuz.
Hiç tatmin olmadım ya ben bu açıklamadan.
Evet, öyle düşünüyorum. Harbiden öyle düşünüyorum hep.
Lan
Ne?
siktir yoksa
Ne oluyor ya?
sakin ol. Orası senin erojen bölgen zaten. Tahrik olabilirsin oradan.
Hayır canım, benim erojen bölgem bellidir ya.
Ya bu oraya giren adam o kadar çok muhabbete meramı unuttum. Ne dinliyorduk onu unuttum.
Mustafa Sarıgül'ün koruması mıyım ben?
Ha niye ellettiren
Orası senin için okey.
Değil.
erkekler varmış.
Orası P noktaya da yakın zaten.
Yani.
Hayda, bir de P noktası çıktı başımıza.
P noktası bilgisi verilmedi.
Nefret ediyorum ya bu noktalardan.
O da bir fantezi türü yani. Orayı seversin, sevmezsin.
Sevmem.
Götünü öp
Bize öyle bir bilgi verilmedi henüz.
Abi avans isteyecektim de.
Abim. Para yok. Pazartesi vereyim abi. Kapıyı çek, kapıyı da bir dahakine çalayım mı?
Peki abi.
götünü öptüren.
Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevdam.
Lan bu nasıl bir şey böyle?
Sen örterken benimle.
Onu
Açmayacak mısın?
Açıyorum. Merve selamlar. Araba doksan iki model Ford Escort. Ön parçada üç değişen var.
Oğlum bir şey diyeceğim yani hiç escortla muhabbetim olmadı da escort'u telefonumuza escort diye mi kaydediyoruz mesela? Geçen biri daha vardı öyle telefonuna travestileri kaydetmiş, karısı mı yakalamış ne? Oğlum ne yazıyorsun? Travesti Ayşe mi yazıyorsun oraya? Ne yazıyorsun mesela?
Parça lokal boyası var.
Normal Ayşe, düz Ayşe. Akşam buluş olur kanka, öyle çok kafaya takmayacaksın.
İçmeye illaki içeceğiz.
<laughs>
Telefonunu sat ya. Şunu sat.
Oha artık bu müptezellik değil, bu bambaşka bir şey.
Bir taraf seç, o ben olayım.
Ne olacak lan çok... Oğlum bu nasıl bir otel? Bir dakika lan. Lan denizin içine mi yaptınız? Gölün içine mi yaptınız? Akarsuya mı kurdunuz bunu? Bu ne? Oha. Ya bu görüntüler gerçek mi A I mi şu an? Artık anlayamıyoruz. A I. Gerçek galiba. <laughs> Çok iyi. Oğlum beş yüz lira berbere az değil mi?
Pode, pode, pode sentar, pode,
Bir dakika lan, ben bir şeyi çok yanlış mı biliyorum?
Pode, pode, pode sentar.
Hadi normal diyelim. Az dem... Yani az... Neyse.
Ciddi misin sen?
Evet, ayrılalım.
Tamam ayrılalım o zaman. Ben de bu gece bizim çocuklarla kulübe...
Kes.
Hadi gidelim.
Niye almadın yanına?
Neyi?
Tatlı dille güler yüzünü. Hadi in çabuk. Hadi.
Tatlı dilin.
Buradan ebelere sesleniyorum.
Seslenme kanka. <laughs> Artık krediler kapatılsın. Şükür.
Ben biliyorsunuz Adıyamanlıyım.
Ay evet, ben de Adıyamanlıyım.
Nereden bilelim?
Ha, tamam.
Benim de kütüğüm Adıyaman'da.
İşte şunu diyeceğim.
Oğlum?
Hepimiz Adıyamanlıyız.
Konu sadece Adıyaman değil, e, yaşasın Adıyaman diyelim.
Evet.
E, şöyle.
<laughs> Böyle bir berber gerginliği var. Hanımla kavga ettiği için mi ondan emin değilim ama. Oha.
Bunlar hep numaracılar, numara yapıyorlar.
Arkadaşlar buyurun, ben iki bin
Ya oğlum biz bunu ilkokulda yapıyorduk. Bu dile hangi dilenci bunu yapıyor ya? Bunu görüp de der misiniz bir dilenciye, ulan bunun yardıma ihtiyacı var, dur bir elli lira vereyim. Ha, yürüyüş özelmiş ama bak.
Ben bu şehirde
Ya bu dayılar ne olacak ya? Ben de dayıyım ya. İnanılmaz.
Gün ağarmadan
<laughs> Yapacak bir şey yok abi. Çekeceksiniz yani. Hani dayılar böyledir yani. Ne olacak? Bembeyaz olacak tabii.
Yakışıklı, karizmatik, karizmatik.
Bu kim abi? Ah le le le, ah le las, ah le le le, ah le las. Bu şekil. Oğlum bunu nasıl... Oy, havada kesti, gördünüz mü?
Ya alt tarafı Zeynep'lerle çıkacağım, bir kahve içeceğim ya.
Ama ben bir şey demiyorum, o zaman ben de eskort çağıracağım.
Hayır ben senin...
Bütün Konya... Ne Reels mı? Artık sosyal medya kampanyaları böyle mi yapılıyor? Hadi oğlum ne çıkacak içinden? Oğlum bunu görmeyeceğiz mi? Ben ekranı durdurdum arkadaşlar. Biriniz Q R kodla okutup videoya bakabilir misiniz? Sinirlerim bozuldu. Biri hayrına bunun linkini minkini bir şeyini bize bir ulaştırsın yorumlardan yorumlardan.
Aşk yasaksa gel tutukla.
Ya abi bu...
Aşk, aşk yasaksa.
Aa, yanlışlıkla like'ladım. Ya bu bu kıyafetlerdeki aşırı kalitesizlik var ya, bak mesela böyle dikişleri, bir kumaşı mumaşı bilmem ne. Bu insanı bir tık turn off eder ya, bir soğutur ya seksten.
Vay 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 vay.
Yine bir internet ünlüsü.
Sen olsan alamam. Sen
Bu ne abi? Bu şakayı nereden taşıdın sen? iki bin ikiden mi getirdin? İlk defa mı hayatında insan içine çıkıyorsun? Yani sen ne kadar saçma bir tipsin ya. Ne oluyor?
Bir tane böbreğinizi verir misiniz?
Hayır. Niye vereyim?
Veririm. Eşim olmuşsa veririm.
Neden?
Hayatta vermem.
Kadınlar kapatılsın.
Kıymet bilmez.
Yani şeriaten değil de.
Vermem.
Neden?
Vermem.
İşletme olarak.
Vermem. Hayatta vermem.
Neden?
Vermem.
Ayıp lan.
O olsa bana verir mi?
Ben verirdim.
Eşime, ciğerimi, Her şeyimi veririm.
Ama siz benim eşim olmasın. İşte o kadar.
Veririm canımı veririm.
Erkekler böyledir ya.
Arkadaşım ne demek?
Verirsin. Veririm.
Verirsin abi.
Her şey, bütün organımı veririm. Veririm
Zaten abi. Doğalında onun yani.
Her şeyin feda olsun eşime. Verilmez mi ya?
Yazıklar olsun.
Ben eşime mi? Tabii veririm. Niye vermem? O benim hayat arkadaşım.
Mahmut abi sen de mi?
Oğlum bu görüntü gerçek mi A I mi artık ben anlayamıyorum. <laughs> Bak delirtmeyin adamı. Mahmut Tuncer elinde Doritos'la gerçekten bağırıyor mu bağırmıyor mu?
Herkes mi Doritos?
iki bin altı. Oo, seksen altılılar yaşıyor mu ya? Ne izleyeceğiz?
Vay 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 Demet ablam hoş geldin, otur be şöyle, Gucci takımlar şekilsin öyle.
Hmm, güzel geçiş gözlükle birlikte. Acil bira içmeliyiz dediğim arkadaşım. Meksika usulü diyorlar değil mi böyle içmeye? Öf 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 öf. Anasını siktim bir an affedersin ya. iki bin yirmi beş Best Haircut izliyoruz arkadaşlar. Dikkatli bakın ekrana. Lan iyi olacak galiba ha. Bak hadi. Ya da bu kesilmiş mi kesilmemiş mi? Ya da bu kesilme. Abi sanmıyorum ya best olduğunu. Bir kere şu kulağın üstündeki o sıfır gibi olan yer hoşuna gidiliyor mu? Yani bunu muhatabına soralım. Bu bizim hoşumuza gitmesine gerek yok arkadaşlar, eğer yönelimlerle alakalı durumları farkındaysak.
Markanı tanıtmaya ne dersin? on üç Ekim'de Fashion Wonder...
Hayır. Iy, böcekli şeyler izlemiyorum. Abi böyle bir man... Ya bu, bu, bu gerçek değil değil mi bunu yaptıran insanlar? Allah'ım yarabbim gerçek galiba ya. Oğlum siz über salak mısınız? Dövme sildirmek korkunç zor bir süreç ve silinmeye de bilir. Kafasına Hasan yazdırmadı o ya. Fake fake. Fake ya fake. Ya artık şu mangalı kolaylaştırmanın hiçbir mantığı yok. Teknoloji, meknoloji değil. Mangal dediğin şey zaten keyfen yapılan bir şey değil mi? Güzel güzel. Daha bu, ama onu çevirmek güzel. Oradan yandan bir tane çomak bulup o çomakla o ızgaraya destek atmak güzel zaten. Cık. Mangala elleşmeyin abi. Aha. Mimar Selim. Oo, çok güzel yaptı lan. Yani bence yine güzel olmayan yerleri var da. Oğlum bir dakika, bu nasıl bir video lan? Amerika'dasın, kahve söylemeyi biliyorsundur. Bu Amerika'da böyle bir tip mi geziyor ya?
Hi, good morning. Can I get the extra large double double
Ya <laughs> Allah kahretmesin. Oğlum bu dünya simülasyon lan.
Yes.
Çok net simülasyon ya.
No, you.
Böyle bir şey görmüş olmamalıydık ya. Bu A I generated bile.
Teşekkür ettim Gülüyorum.
Literal A I generated. Çok büyük bir A I var. Abi ortam bak. Ya sen nasıl bir tipsin ya? Sen nasıl gittin oraya?
Hi, how are you?
<laughs> Seni nasıl sınırdan aldılar ya?
Yerinde dur, o seni bulur ya.
Abi bu arabayı nasıl götürüyorsun oraya mesela? Nasıl sokuyorsun oraya? O yere, yerde o araba yani. Vinçle mi getiriyorsun?
Millet kafayı yemiş usta. Benim dört tane dairem var, mutlu değilim.
Yemiş.
Adamın hiçbir şey yok, Allah şükürler olsun. Çöpten ekmek topluyor, geberin.
Annem dünyanın en güzel kadını.
Sanmıyorum.
Size ne kadar kredi çıkar?
<laughs> Aşk be. Rihanna A$AP Rocky mi? Yoksa bu çiftimiz mi? Tabii ki bu çiftimiz dediğinizi fark eder gibiyim.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme abi.
Eşim...
Merhabalar, şimdi size bir ayakkabı
Ne diyecekler çok merak ettim. Dur söyle hadi söyle.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Vazgeçtim ben, söyle.
Boyundan rahatsız mısın?
E, değilim.
Nasıl ateş düşürücü bunlar hanımefendi? Çok özensiz gözüküyor ya. Masalı kanepe mi? Oğlum bu bir artı sıfır evler size kafayı yedirtti en sonunda. Kanepe masaya dönüşüyor, masa buzdolabına dönüşüyor, buzdolabı süpürgeye dönüşüyor, süpürge kahve makinesine dönüşüyor ya. Her şey bir olduğu gibi dursun ya. Ulan bir tane orta sehpa alacağım eve. Orta sehpanın dönüşmediği şey kalmadı lan. <laughs> Dümdüz bir tane orta sehpa almak istiyorum. Hiçbir şey dönüşmeyen bir şeyler yok mu ya?
Bu uygulama, dünyadaki herhangi bir şehri uydu üzerinden görüntülemenizi sağlar. Sokakları ve hatta kendi evinizi bile görebilirsiniz.
Sanmıyorum böyle bir şey yaptığını bu uygulamanın. Suç bu çünkü öncelikle her şeyden önce. Kuru Caşile. Bartın bir de.
Yalancıyı sikselerdi. Ne olurdu biliyor musun? Sen bir dakika bile kucaktan inmezdin.
Wow.
Yalancı.
Takipçi sayım kadar çöp topluyorum.
Ulan bu çocuğu iki yüz bin kişi takip etti.
Bugün sabah beş buçukta uyandım.
İkinci gün iflas girdi çocuk. İlk gün otuz takipçisi vardı. İkinci gün iki yüz bin kişi bir takip etti. Çocuk hala çıkamadı. Ormanda dördüncü videoyu atamadı. Çöp topluyor.
Malum her yer yanıyor.
Tamam hadi görmemişsinizdir belki, izleyin.
Takipçi sayım kadar çöp topluyorum birinci gün.
İyi çocuk.
Bugün sabah beş buçukta uyandım. Malum her yer yanıyor, benim de bir şeyler yapmam lazım. Bisikletimi atlayıp evime yakın yerdeki milli parka doğru gidiyorum. Henüz takipçim olmadığı için bugün yirmi tane çöp toplayacağım. Bu çöpler hem çevremize zarar veriyor hem de orman yangınlarına sebep oluyor.
Kardeşim bir jump cut at şu videolara ya. İçimiz sıkıldı ama.
Bugün beğenmediğiniz alfa kuş...
Olur. beş yüz bin olmuş takipçisi. Bok toplarsın beş yüz bin sen şimdi çöp. on sekiz milyon olmuş bak.
Takipçi sayım kadar
Ya gün iki bu video patladı, sonra işte artık şimdi izlenmiyor. Eğer beş yüz bin takipçisi olmuş, kimse beş yüz bin toplamasını takip edemez herhalde bir dakikadan sonra.
Merhabalar, ben Aras. Takipçi sayım kadar çöp topluyorum gün dört. Bugün takipçim çok fazla arttığı için Mezitli Belediyesi.
Bot mu attılar lan çocuğa acaba?
Bir tırnağa desen basarak para mı kazanılır diyorsan bu makineyi görmelisin.
Manyak mısın? Kazanılır. En çok öyle kazanılır hatta.
Aracınız bizimle ilk
Damat istemeye gidilsin artık ha. Artık hayatımızın böyle bir evresinde, böyle bir dönemine geçiş yapmış olalım. Artık damat istemeye gittiğimiz bir çağda ilerleyelim lütfen mümkünse. Böyle damat istemeye gidiyoruz gibi bir konsept olabiliyor mu? O ne demek? Bu nasıl bir araba lan? Hmm, bu bildim bu arabayı. Ee, neyse yanlış bir şey demeyelim şimdi.
Şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar.
Ya, bu kimin bu insanlar ya?
Bugün akşam yemeğinde tereyağlı ahtapot yapıyorum.
Hayır yapmıyorsun tabii ki de. Ya bu çocuğun hayatını hepimiz kıskanıyoruz ya.
Bir kilogram örgü peyniri.
<laughs> Annesi oturaklı gelin isteyenler kaybeder kardeşim. <laughs> Çok iddialı bir cümle ama. E, oturaklı... Neyse bir şey demeyeyim şimdi ya. Ot- yani oturmayan insan daha verimli gibi geliyor bana. Abi biz ne izliyoruz ya?
Lafları bu kadar.
Ne? Oğlum gerçekten A I generated mı değil mi hiçbir şey anlayamıyoruz artık. Bu nasıl bir video?
Merhabalar.
Merhaba kardeşim.
Dünyanın en iyi topal oynayan adamını da sonraki videomuza bırakalım. Sevgili kaydırmaya üşeniyorum severler. altıncı bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve afiyet olsun diyorum. Kaydırmaya üşeniyorum. Kendi kendime kaydırmaya.